Merhaba sevgili arkadaşım, Çiğdem Hoca'nın Türkçe Not Defteri'ne hoş geldin. Sırada çekimli eylemler var. Sevgili arkadaşlar, bir önceki derslerimizde fiilde anlamı işlemiştik. İş, oluş, hareket, durum fiillerine bakmıştık sevgili arkadaşlar. Şimdi çekimli eyleme bakacağız. Bir fiil nasıl çekimli olur? Zaten bu çekimli eylem yapısını soru köklerinde oldukça fazla e, görüyoruz sevgili arkadaşlar. O yüzden bunun birazcık daha ayrıntısına inmek istiyorum. Şimdi çekimli eylem olabilmesi için bir eylemin, yani bir fiilin mutlaka sevgili arkadaşlar kip, kişi eki almak durumundadır. Kip ve kişi ekleri biliyorsunuz ki fiillere gelen çekim ekleriydi sevgili arkadaşlar. Eğer bir fiil kip ve kişi ekini alabiliyorsa, almışsa biz buna ne diyeceğiz? Çekimli eylem diyeceğiz. O zaman bütün fiiller kip ve kişi ekini aldığı için çekimli eylemdir sevgili arkadaşlar. Peki bu cümleyi neye dayanarak söylüyorum? Bu cümleyi şuna dayanarak söylüyorum sevgili arkadaşlar. E, emir kipini işlemiştik sizinle ve demiştik ki orada emir kipinin e, kip eki yoktur sevgili arkadaşlar. Bunu söylemiştik. Dolayısıyla o zaman gel, dur, yapma gibi fiiller emir kipiyle çekimlenmiş fiillerdir. Dolayısıyla bunlar bir kip ekine sahip değildir diyemeyiz. Sahiptir, emir kipiyle çekimlenmiştir. Dolayısıyla bunlar da bir çekimli eylemdir. Bu cümleyi sadece buna dayanarak söylüyoruz, haberiniz olsun. Peki çekimli eylem deyince sevgili arkadaşlar biz çekimli eylemleri ikiye ayıracağız. Basit çekimli eylemler, birleşik çekimli eylemler. Zaten soru köklerinde de karşımıza böyle gelecek. Basit çekimli eylemle başlayalım sevgili arkadaşlar. Basit çekimli eylemde formülümüz şu olacak. Bir fiilim olacak elimde. Bu fiilim kip artı kişi ekini alacak. Bir fiil olacak. Bir fiilin üstüne kip ve kişi eki aldığı zaman sevgili arkadaşlar basit çekimli eylem elde etmiş olacağım. Gelelim örneklere. Şimdi gelmek bir fiildir. Fiil diyorum. Bakın şuradaki d d sevgili arkadaşlar nedir kip eklerinden? Görülen geçmiş zaman eki. Şöyle kısaltayım. Şuradaki M eki de sevgili arkadaşlar kim geldi? Birinci tekil kişi ekidir. Anlaştık mı? Dolayısıyla geldim fiili hem kip ekini, yani şunu, hem de kişi ekini rahatlıkla almıştır. Dolayısıyla bu bir basit çekimli eylemdir sevgili arkadaşlar. Şimdi yazdı dedim. Bakın yazmak fiili d d yine neyi aldı sevgili arkadaşlar? Görülen geçmiş Zaman ekini almıştır. Dolayısıyla bu bir nedir? Kip ekidir. Ama bir kip ekinin yanında sevgili arkadaşlar ta ki emir kipine kadar bir kişi eki görmüyorsam bu her zaman nedir? Üçüncü tekil kişi ekidir. Dolayısıyla yazdı fiili hem kip hem de kişi ekini aldığı için ne diyeceğim? Basit çekimli eylemdir diyeceğim. Şimdi okuyorsun dedim. Bakın okumak fiili yor neydi sevgili arkadaşlar? Şimdiki zaman kip ekiydi. Kim okuyor? Sen okuyorsun. İkinci tekil kişi ekini aldı. Hem kip hem de kişi ekini aldığı için basit çekimli eylem oldu. Gitmiş dedik. Bakın gitmek fiili mış miş neyini aldı? Duyulan geçmiş zaman ekini aldı. Dolayısıyla bu bir nedir? Kip ekidir. Eğer bir kip ekinin yanında kişi eki yoksa sevgili arkadaşlar bu da her zaman ne vardır? Üçüncü tekil kişi eki vardır. Bunu unutmayacağız. Şimdi bakın emir kipine geldim. Gel dedim. Emir kipiyle çekimlendi fiil. Doğru değil mi? Gel. Emir kipinin neyi yoktu? Kip eki yoktu sevgili arkadaşlar. Ama e, emir kipinde bir de şu ayrıntı vardı. Birinci tekil ve birinci çoğul kişileri emir kipiyle çekimleyemiyorduk. Aynı zamanda emir kipinde üçüncü tekil kişinin ekini görürken ikinci tekil kişinin ekini görmüyorduk. Emir kipiyle ilgili önemli ayrıntılar bunlardı sevgili arkadaşlar. Şimdi gel dedik. Gel herhangi bir kip eki göremiyorum. Dolayısıyla emir kipiyle çekimlendi. Ama kişi eki de göremiyorum. Az önce söyledim. Emir kipinin ikinci tekil kişi eki yoktu. Sen gel demek istiyoruz. Dolayısıyla bunun için ne diyorum? Emir kipinin artı ikinci tekil kişisiyle çekimlenmiştir diyoruz arkadaşlar. Bakın bu da bir çekimli eylemdir. Basit çekimli eylemdir. Haberiniz olsun. Emir kipini lütfen unutmayın. Sus dedik, yine aynı şekilde fiilim hem emir kipini aldı hem de sevgili arkadaşlar neyi aldı? İkinci tekil kişi ekini aldı. Görmesem bile varlığını kabul etmek zorundayım sevgili arkadaşlar. Basit çekimli eylem böyle. Şimdi birleşik çekimli eyleme geçeceğiz sevgili arkadaşlar ama bunu bir dahaki videoma bırakmak istiyorum. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.